Hank! Hank! O arama butonu değil Hank! O arama butonu değil! Hank!
Sex gifs.
Hank!
La rezil olduk la. Amına koyayım la. Walter la. Skyler'ı sikim la. Karını sikim lan.
Ne var pembe uşak?
Hey o Mr. White. Senin bu bacanağın ne mal adam amına koyayım XD.
La. Walt, Walt. La. La Walt. Walt ne yapacağım la?
Merak etme Hank. Bu durumu düzelteceğim. Giy şunları üstüne.
XD bu adam mal amına koyayım. Ne oluyor lan? Yo Mr. Hank. Ne oldu lan rezil piç XD. La Jesse. Driplendim bitch. Yo Mr. Hank. İmkansız bitch. İkimiz de biliyoruz ki sen drip... Hayır. İmkansız. İmkansız.
Hey Jesse, buraya bak bitch.
Hayır Bay Beyaz. İmkansız. <laughs>